Bunları da kaldırayım artık.
Götüme niye vuruyorsun?
Çabuk.
Alayım ama bakayım.
Dondurucuya götürüyoruz. Dondurucuya gidiyorum ben.
Bay bay.
Bay. Gel aşkım tut elimi.
Tuttum elini.
Beraber aç kapağını. <laughs> Bu yani.
Ay tamam.
Hadi al.
Neyi alayım?
<laughs> Biraz daha koy.
Sonuçta Einstein.
Bir kaşık koyuyorum. Göstereceğim ben sana Einstein'ı akşam.
Einstein. <laughs> Ne diyorsun be?
Tahin getir. Aşkım bunları nasıl karıştıracağım?
İğrenç oldu. Pesto koymamız yok mu yanlışlıkla? Tahin bu mu? Evet.
Ne yapıyorsun kız esmerlik. <laughs> Bırak, bıktım senden, bıktım. Üstümde başımdasın ya, yeter. Ay kıyamam ben sana.
Ben size saçımı bozarım bak.
Bana ne?
<laughs> Kardeşimle kavga etmiş şimdi.
Bak yine götüme vurasın la, vurma artık, vurma! Hiç olmuyor öyle, hiç üzülmüyorum.